Konya'mızda pilav dökmek diye bir adetimiz, geleneğimiz vardır. Düğünlerde, haç dönüşlerinde, sünnet düğünlerinde verilen yemeğe biz pilav dökme deriz Konyalılar olarak. Daha eskilerden aşçılar tutulurdu. Evlerin önünde yapılırdı, avlusunda yapılırdı bu yemek. Şimdilerde organizasyon, yemek organizasyonları var. Yemek fabrikaları, hemen sipariş veriyorsunuz. Kaç kişilik düğün davetiyesi yapacaksanız ona göre size yemeği pişiriyorlar. Öncekinde siz aşçıya söylerdiniz, benim şu kadar misafirim olacak, şu kadar kart dağıttım. Aşçı da size bir liste yapardı o sayıya göre. Siz gider malzemelerinizi alırdınız. Pirincini, etini, yağını, yoğurdunu, bamyasını, bu malzemeleri aşçıya teslim ederdiniz. Aşçı düğünden bir gün önce başlardı faaliyete, yemekleri pişirmeye. Yemekler hazır olduktan sonra pazar sabahı, genelde pazar sabahı sekizde başlar yemek, davetliler gelmeye. Yemek sekizde başlar. Öğlen on ikiye kadar sürerdi. on ikiden sonra kadınlar başlardı. Şimdi günün her saatinde olabiliyor. Ayrıca yemek organizasyon firmaları, hazır yemekçiler size istediğiniz davetli miktarı kadar düğün pilavını hazır teslim edebiliyorlar. Organizesini yapıyorlar. Eskiden öyle değildi. Eskiden camilerden kazan kiralanırdı. Sofralar kiralanırdı. Camilerde olurdu genelde. Camiye gelir olarak düğün sinileri, kazanları kiralanır. At arabalarına yüklenir. Düğün evine getirilirdi. Bu yemekler sırasıyla sofraya önce yoğurt çorbası, daha sonra etli pilav, arkasından irmik helvası, arkasından sıcak bamya, bamyadan sonra tekrar etli pilav, ikinci etli pilav, bamyadan sonra gelen etli pilavda yanında zerde, e, meyve suyu veriliyor şu anda. Eskiden hoşaf verilirdi.
Her sofranın bir ekabiri olurdu. Hadi buyurun filan derdi. Hadi mayım gençler yiyiverin filan diye gaza getirirdi milleti. Düğün sahibi sofraları tek tek dolaşır. Kusura bakmayın hadi buyurun diye o da bize bizlere iltifat ederdi. Bizim Konya'nın meşhur iyi pilav yiyicileri olurdu. Kunduracılar ekibi, marangozlar ekibi. Bunların e, rekorları var. Pilav yeme üzerine kaşıklarının cebinde taşır bunlar. Bamya çorbası devamlı sıcak gelir. İlk önce hocaya, hocam buyur bamya geldi dediler. Hocanın, hoca espri yaparlar, ağzı yansın da biz de rahat yemek yiyelim diye böyle espriler halinde yemekler yenir. Daha sonra dua yapılır. Her sofra ayrı ayrı sofra duası yapılır. Yenmiş olan yemeğe, nimete şükredilir. Gördüğünüz gibi e, tek olarak, toplu olarak yenir. Herkesin ayrı ayrı değil tabağında, toplu olarak tek tabakta yenir yani herkes. Bunu da bazı dışarıdan gelenler kınıyor Konyalıları da ama kınamalarına gerek yok. Bizim ta eskiden beri biz öyle yeriz. Bu adetimiz, geleneklerimiz inşallah bozulmadan devam eder. Buraya kadar sabredip seyredebildiyseniz aman İhtiyar Gezgin kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim.
Görücüye çıkmış güzel fendiyem, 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 fendiyem aman. Bir zalıma ikrar vermiş ne diyem, ne diyem, ne diyem, ne diyem aman. Aman aman fendiyem, dağlar duman fendiyem. Duydum ikrar vermişsin, aldan bilmez zalıma. Zalimle dost olur mu? Sözünde hiç durur mu? On iki ay dört mevsim sana kurban olur mu? Ah aman aman fendiyem, dağlar duman fendiyem. Duydum ikrar vermiş.